Fırat Üniversitesi Rektörlüğü tarafından yapılan açıklamada son günlerde Doğu ve Güneydoğu vilayetlerimizde eli ve kafası kanlı terör örgütüyle mücadele kapsamında gerçekleşmekte olan bölge halkını korumaya yönelik operasyonlarla ilgili kendisini aydın ve akademisyen olarak tanımlayan bazı kişilerin güvenlik güçlerimize karşı başlattıkları iftira ve karalama kampanyasını esefle izlemekteyiz. 30 yılı aşkın bir süredir milletin başına musallat olmuş, sahibi belli olmayan ve çocuk, yaşlı, masum ayırt etmeden katleden vahşi örgütle yaşamlarını vatanı, milleti adına hiçe sayarak kahramanca mücadele eden güvenlik güçlerimizi işkence, kötü muamele, kasıtlı ve planlı kıyım yapmakla suçlayan bu kişilerin insan olan herkeste bulunması gereken doğruyla yanlışı ayırt etme yeteneğini kaybetmiş olduklarını düşünmekteyiz denildi. Terör örgütünün değil de devletin vatandaşlarına şiddet uyguladığını iddia edecek kadar cehalet içinde olan bu kişilerin vatan düşmanlarını sevindirmeyi bir mutluluk vesilesi saydıkları kaydedilen açıklamada söz konusu güruh devletin kendi vatandaşlarını açlık ve susuzluğa mahkum ettiğini iddia ederken bölgedeki mevcut halin tek sorumlusu olan bu taşeron örgütten hiç bahsetmeyerek terör örgütü ve onun sahiplerine karşı duydukları sempatiyi de ortaya koymaktadır. Bu ihanet belgesine imza atan şahıslar bilmeli ki vatan ve millet söz konusu olduğunda milletin her ferdi, can dahil olmak üzere binlerce yıldır nasıl fedakarlıkta bulunmaktan çekinmediyse bundan sonra da üzerine düşeni tereddüt etmeden yapacaktır ifadelerine yer verildi.